Kırmızı dur, yeşil geç, sarı da dikkat.
Harika Ali.
30 dek sonra.
Çok doğru. Şimdi size bir soru söyleyeceğim.
Sorun hocam.
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Herkes güler.
Ali, kimsenin ekonomik durumuyla dalga geçmek doğru değil. Çıkabilirsiniz.
Ders biter ve herkes eve giderler. Akşam olur. Ali, Emre, Hakan ve Derya, Ceren yeni eve giderler.
Evi beğendiniz mi?
Ben beğendim.
Ben de.
Ben de hadi içeriye geçelim. Ev çok büyük, ben odamı merak ediyorum.
Git bak oğlum üst kata odan.
Oda çok güzel. Bilgisayarda efsane.
Odan nasıl, beğendin mi?
Çok beğendim.
Aç mısınız?
Herkes evet der.
Dolaptan hiçbir şey yok.
Yakınlarda market var. Gel beraber gidelim.
Tamam.
Yemek olunca beni çağırsınız, ben odamda bilgisayar oynayacağım.
Tamam.
Emre, yarın ben de seninle işe gideceğim.
Seni çalışmana gerek yok. Evlendik, yakında belki bir çocuğuz olur. Ona bakarsın.
Bunu düşünmen çok güzel. Ama ben sadece çalışmak için çalışmıyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durmak bana iyi geliyor. Çocuk olunca birlikte karar veririz. Olur mu?
Tamam, sen nasıl istersen.
Hakan ve Derya bir şeyler alırlar. Eve dönürken kaza yaparlar ve ağır yaraladılar. Bir saat olur.
Abi babam ve Derya abla gelmediler mi? Bir saat oldu gelmediler, market yakındı, bir de arabayla gittiler.
Harbi ya, nerede kaldılar? Arasana Emre.
Alo, Hakan'ın oğlu musunuz?
Evet de babam nerede, siz niye telefonu açtınız?
Sakın oğlum, babam ve annen kaza yapmışlar, ağır yaralandılar.
Ne?
Emre, ne olmuş?
Hangi hastane?
Hastane ismini söyler.
Tamam, geliyorum.
Emre, ne hastanesi?
Derya abla ve babam. Kaza yapmışlar.
Durumları nasıl?
Bilmiyorum, ağır yaradılar böyle dediler. Ben şimdi hastaneye gidiyorum. Ceren ve Ali burada kalın.
Hayır, ben de geleceğim.
Ben de Emre.
Of, iyi gelin.
Tamam, ağlama Ceren abla.
Evet hayatım, ağlama, iyi olacaklar.
Tamam.
Hastaneye gelirler ve içeriye geçer ve Derya ve Hakan yoğun bakımda. 20 dakika sonra bir doktor yoğun bakımda çıkar.
Doktor, babamı annemi durumu nasıl?
Başka birileri var mı sizden büyük olan?
Evet.
Yok.
Peki, anneniz ve babanız durumu çok ağır yaralandılar. Ellememizden geleni yaptık. Ama
Ne aması, hayır doktor bey, lütfen iyi deyin.
Şş, gel buraya.
Maalesef ikisini de kaybettik. Başınız sağ olsun.
Abi, ben yanlış mı duydum?
Emre gözleri dolar ve evet der.
Ben dışarıya çıkıyorum.
Ceren, Emre, Ali herkes çok üzülür ve 3 gün sonra mezara koylarlar. Emre'nin annesi ve teyzesine kuzeni arkadaşları gelir. Sonra aradan 5 ay geçer.
Emre, hadi uyuyalım, geç oldu.
Tamam, ben Ali'nin yanına gidin bakayım ne yapıyor.
İyi, tamam.
Ali, girebilir miyim?
Gir abi.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyordum.
Hadi yat, yarın okula gideceksin.
Tamam. Bu şey abi. Ben babamı ve Derya ablayı çok özledim.
Biliyorum. Ben de çok özlüyorum. Özlememek mümkün mü ki? Onlar bizim hayatımızın en değerli parçalarıydı.
Bazen hiç geçmeyecek gibi geliyor.
Haklısın. Geçmiyor. Ama zamanla biraz daha taşınabilir oluyor. Bu acıyı tek başına taşımak zorunda değilsin. Ne zaman istersen birlikte konuşuruz, birlikte ağlarız. Babamız da, Derya abla da bizi böyle yan yana görmeyi isterdi. Biz birbirimize tutundukça onlar da bizimle yaşıyor gibi oluyor. Buradayım. Hep buradayım.
Keşke bir kez daha görseydim.
Keşke ama şunu biliyorum. Babamız da Derya abla da seni çok sevdiğini bilerek gitti. O sevgi kaybolmadı, içimizde. Onları özlemek, onları unutmadığımızın kanıtı. Bu da çok kıymetli.
Evet.
Hadi iyi geceler.
Sana da abi.
Nerede kaldın balım?
Ali Derya ablayı ve babamı özlemiş konuştuk.
Çok zor, ben de özledim onları Emre.
Ceren'i gözleri dolar ve Emre Ceren'i sakinleştirir. Sakinleştirdi ve Ceren'i midesi bulanır ve direkt WC'ye gider. Sonra gelir.
Ne oldu Ceren?
Bilmiyorum, midem bulandı.
İyi misin peki, doktora gidelim mi?
İyiyim, gerek yok, hadi yatalım.
O zaman yarın işe gitme, dinlen. Bak itiraz istemiyorum.
Of, iyi tamam.
Herkes uyur ve sabah Emre işe gider, Ali de okula ve Ceren evi temizler.
Biri zile mi çalıyor? Kim geldi ki?
Ceren kapıyı açar, İrem gelmiş ve içeriye geçerler.
Hoş geldi balım.
Hoş bulduk, ne yapıyorsun? Ben de biraz yürüyeyim dedim. Sonra senin yanına gelim dedim.
İyi yapmışsın, ben de evi süpürüyordum. Kayra, nasıl?
İyi teyzesi, bir ayımız kaldı.
İyi bir şeyler içer misin?
Seni yorum mu diye mi geldim?
Ne yorulması? Ya dur, meyve suyu koyum gelim.
Peki balım.
Gel. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk Brom, bir bakım işler nasıl gidiyor?
Brom şimdi işler ters gidiyor, durumu toplanmaya çalışıyorum.
Yapacağım bir şey var mı?
Hayır Brom, bunları benim yapmam lazım.
Peki.
Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk Görkem.
Toplantıya giriyor muyuz?
Evet.
Ben de gidim o zaman, görüşürüz.
Görüşürüz derler.
Hadi toplantıya.
Meyve suyu içerler ve sohbet ederken Ceren'i yine midesi bulanır ve WC'ye gider, sonra geri döner.
İyi misin? Ne oldu sana?
Bilmiyorum ya. Midem bir anda çok bulandı. Dün de aynı şey olmuştu.
Ciddi misin? Ceren, tebrikler.
Ne? Neden?
Anne oluyorsun gibi geliyor bana.
Ne? Nasıl yani? Yok artık. Gerçekten olabilir mi?
Bir test yapmadan bilemeyiz ama belirtiler çok tanıdık. Gel hemen bir eczaneye gidelim. En azından kafan netleşir.
İyi, hadi gidelim.
Giderler ve gelirler, sonra Ceren elinde testle çıkar. Eli titriyordur.
İrem, bakamıyorum.
Ver bana.
Testi kontrol eder. Gözleri dolar.
Ceren, pozitif.
Gerçekten mi? Anne mi oluyorum yani?
Evet, anne oluyorsun.
Gel sarılın balım.
Ben artık gidim, Ahmet merak eder. Yine tebrikler ederim balım, seni yine ziyaretine gelirim.
Teşekkürler balım, gel, eşliğedim kapıya. Emre çok sevinecek.
Çocuklar, sessizlik lütfen.
Öğretmenim sessizlik mi? O hangi dersin konusu?
Ali, sen dersten önce espri dersine girmişsin galiba.
Sınıf güler.
Söyleyin bakalım, dün verdiğim ödevi kim yaptı?
Ege başını kaldırır.
Hocam, rüyamda yaptım.
Rüyada notumuzu da aldın mı?
Güzel değil hocam bunlar. Komik değil yani. Kimse gülmüyor bunlara. Bunlar ya bir tanesi diyor ki ben kulübede antrenörlük yaparken uçağım varmış. Maçı bırakmışım, uçağa gitmişim. Ya hocam bunun neresi komik ya? Kim gülüyor buna? Öyle çıkmaz zaten. Kim gülüyor buna? Hayır, buna gülen mi var yani? Komik bir şey mi mesela? Bana hiç komik gelmedi yani.
Senle görüşeceğiz. Olur, görüşerim.
Of yeter.
Hocam çıkabilir miyiz?
Yarın görüşürüz çocuklar, herkes çıksın, Azra sen kal.
Ne oldu hocam?
Bir şey olmadı Ali'yle. Sen iyi anlaşıyorsun. Ali'ye ne oldu sen daha iyi bilirsin. O yüzden sana söyleyeyim dedim.
Hocam 5 ay önce Ali'nin babası ve Ceren'in annesini yani ikisi araba kazasında vefat ettiler.
Anladım Azra, çıkabilirsin.
Tamam hocam, görüşürüz yarın.
Hoca niye sana kal dedi?
Ders hakkında bir şey sordu.
He he, yürüyelim mi?
Olur.
Yürüler ve Ali Azra'yı eve bırakır ve Ali eve gelir ve Ceren kapıyı açar ve Ali içeriye geçerler.
Ali okul nasıl geçti?
İyi geçti.
İyi.
Ceren abla bir şey mi diyeceksin?
Evet.
Dinliyorum.
Ceren söyler.
Ne, gerçekten mi?
Evet, gerçek.
Abim biliyor mu?
Daha bilmiyor, bugün söyleyeceğim.
Abim çok sevinecek.
Evet, yemek yer misin?
Olur, yerim.
Tamam, hadi sofraya geç.
Emre toplantıda çıkar, Yusuf'un yanına gider.
Toplandı bidine göre ben çıkıyorum, görüşürüz Yusuf.
Görüşürüz ortak.
Ceren Ali yemek yerler, sonra otururlar, sonra Emre gelir.
Emre geldi.
Selam herkese, ne yapıyorsunuz?
Oturuyorduk ama abi Ceren abla sana güzel bir şeyler söyleyecek.
Öyle mi, dinliyorum.
Emre ben hamileyim. Bizim bebeğimiz olacak. Emre sevindin mi?
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım. Tamam, heyecanlanma. Yemin ediyorum. Heyecanlanma. Allah çok heyecanlandım lan. Vallahi çok heyecanlandım yeminle. Lan. Bana başardın lan. Helal olsun sana. Vallahi sana helal olsun. Oh. Süper.
Ceren gerçekten mi?
Evet.
Ceren Emre sarılırlar ve sonra Ali de abisini tebrik eder ve Ali de abisine sarılır. Sonra bebek hakkında konuşurlar ve geç olur.
Hadi Emre geç oldu, uyuyalım.
Tamam. Hadi Ali sen de odana git uyu.
İyi tamam, iyi geceler size.
Ceren kız mı olacak, erkek mi?
Bilmiyorum.
Peki ne zaman belli olur?
Birkaç hafta sonra belli olur.
Bazen durup düşünüyorum. Uyanacak, ağlayacak, gülecek, hepsi gerçek olacak.
Korkuyorum biraz ama çok da mutluyum.
Ben de ve biliyorum belki saçma ama umarım kız olur.
Neden hep kız diyorsun?
Çünkü senin gözlerin olur, senin gülüşün. Dünyaya senin gibi bakar.
Erkek olursa da senin gibi olur.
O zaman da güçlü olur. Ama kız olursa kalbim biraz daha erir.
Ne olursa olsun, gerçek olacak. Biz gerçekten anne baba olacağız.
Evet ve ben ikinizi de çok seveceğim. Bir de Ceren yarın işe gelmiyorsun bak bebemizde olacak.
Peki. Emre, keşke annem ve baban da burada olsaydı. Çok sevinirdi.
Onlara söylemeyi hayal ediyorum bazen. Biliyorum ve eminim şu an olamasalar bile kalpleri bizimle.
Bunu düşünmek içimi biraz rahatlatıyor.
Bir gün bebeğimiz büyüdüğünde ona anneannesini, dedesini anlatacağız.
Onları tanımasa bile hissedecek mi?
Edecek çünkü sevgi anlatılarla kaybolmaz.
Keşke bunu görebilselerdi.
Görüyorlar, biz fark etmesek bile.
Hadi yatalım, uyuyalım, yarın işe gideceksin.
Tamam.
Ahmet ve İrem sohbet ederler ve İrem'in çocuğu gelir.
Ahmet çocuk geliyor.
Ne gerçekten mi?
Evet.
Ahmet ne yapacağı bilemez.
Hadi Ahmet çocuk geliyor.
Gel kolanıma gir, arabayla hastaneye gidelim.
Hastaneye gelirler ve sonra İrem içeriye geçer. Ahmet kapıda bekler birkaç dakika sonra.
Off. Aa doğdu. Oğlum.
İrem'i hastane odasına götürdüler. Sonra Kayra da gelir.
Ahmet çok tatlı aynı sen.
Sağ ol balım.
Anne baba.
Kayra.
Al anne kucağına.
İyi misin kızım?
İyiyim baba.
Çok tatlı maşallah, çok uslu. Aynı Ahmet.
Değil mi aynı babası?
Aynen Ahmet, aynı sen.
Tabii aynı babası gibi olacak.
3 gün hastanede kalır ve sonra İrem ve Ahmet ve Kayra evine giderler.
Ben çocuğu alıyorum, bizim yataka koyacağım.
Tamam, sen de kal Kayma'nın yanında.
Tamam, sen de burada uzun dinlen.
Günaydın balım.
Günaydın, kahvaltı hazırladım, gel otur.
Ellerine sağlık. Kahvaltı çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun, hadi ye.
Günaydın size.
Günaydın derler.
İrem'i ve Ahmet'in çocuğu doğmuş.
Ne, gerçekten mi? Ne zaman doğmuş?
2-3 gün oldu galiba.
O zaman yarın İrem'i evine gidelim. Geçmiş olsunlara.
Olur, gideriz.
Kahvaltı yaparlar Emre. İşe gider Ali de okula.
Bir şey lazım mı?
Hayır lazım balım.
Bir şey lazımsa ara, hadi görüşürüz.
Kolay gelsin balım.
Günaydın çocuklar.
Herkes günaydın der.
Yoklama alacağım, sonra derse geçeceğim.
Yoklama alır ve derse geçer.
Bugün edebiyatta metnin ana fikri konusunu işleyeceğiz. Ama önce bir soru. Sizce bir metni anlamak neden önemlidir?
Çünkü sadece ezberlersek değil, anlarsak düşünmeyi öğreniriz.
Güzel bir yorum. Başka?
Sınavlarda doğru cevap verebilmek için öğretmenim.
Sınıfta hafif gülüşmeler olur.
Ali, sen ne düşünüyorsun?
Açıkçası sadece sınavı geçmek yeterli bence.
Ama sadece geçmek yetmez. Üniversitede bunları daha zor şekilde karşımıza çıkarıyorlar.
Azra'nın söylediği önemli. Öğrenme bir süreçtir. Sadece sınavdan ibaret değildir.
Ders anlatır ve zil çalar.
Bugün önemli bir ders çıkardık. Anlamak ezberlemekten daha değerlidir.
Bunu sadece edebiyatta değil, hayatta da kullanabiliriz.
Aynen öyle Azra. Dersimiz bitmiştir. Çıkabilirsiniz.
Alo balım, nasılsın?
İyiyim balım, müsait misin?
Çalışıyorumdum. İyi ki aradın, sesimi duymak iyi geldi.
Ben de seni özledim, arayayım dedim.
İyi yapmışsın, akşam uğrarım.
İyi tamam, hadi ben kapatım, seni meşgul etmeyeyim.
Tamam, hadi görüşürüz balım.
Yusuf, yarın önemli toplantı var, kimse söylemedi.
Ceren ilgileniyordu.
Evet de Ceren artık gelemez çünkü bir bebeğimiz olacak.
Analı babalı büyütsün de kim bakacak toplantı işlerine?
Emre etrafa bakar.
Buldum.
Kim?
Görkem.
Görkem mi anlar mı toplantı işlerinden?
Anlar, neden anlamasın? Ne yapıyorsun Görkem?
Çalışıyorum Emre, bir şey mi istediniz?
Evet Görkem, sen toplantı işlerinden anlar mısın?
Anlarım.
İyi, o zaman toplantı işleri sen hallediyorsun artık.
Olur, hallederim.
Harika, o zaman işin bittince çıkabilirsin.
Tamam.
Ne yapıyorsun Aleyna?
Napım teyze, oturuyordum. Teyze, Emre'nin çocuğu olacak.
Ne? Gerçekten mi?
Evet. Aa, geldi.
Kim?
Görkem.
Aleyna gelir ve Görkem'e sarılır.
Erken gelmişsin.
İşim bitti, erken geldim.
İyi yaptın, hadi gel içeriye geçelim.
Tamam.
Hoş geldin Görkem.
Hoş bulduk Ayşe Hanım, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın Görkem?
Ben de iyiyim.
Ben gidim, siz konuşun.
Ne içersin aşkım?
Biraz oturayım, sonra kalkacağım.
İyi tamam peki.
İş nasıl gidiyor?
Aleyna ve Görkem sohbet ederler.
Herkes merhaba arkadaşlar. Bir video sona geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu bölüm nasıldı? Yorumlara yazın. Abone ve beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.